Evet, sevgili kova ve yükselen kova burçlarıyla devam ediyoruz. Kovalar bu süreçte gerçekten aşkla ilgili konular, ilişkiler, ortaklar, para kaynakları, bunlarla ilgili çok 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 aktif olacak ama en büyük gümbürtü sizin aşk hayatınızda kopacak. Yani kovalar gerçekten böyle bu süreçte beklemediğimiz kadar önemli, beklemediğimiz kadar aktif aşk hayatıyla ilgili konuları gündemine getirebilir. Kova çok mantıklıdır ama bu süreçte çok duygusal bir bağ kurduğu biriyle karşımıza gelebilir. Fakat lütfen para konularında bu hafta yatırım yapmayın. Sevgili kovalar, bu hafta yatırım olayını artık rafa kaldırın. Yani siz yatırım yaptığınız takdirde para kayıpları içerisinde olabilirsiniz ve büyük kayıplar içerisinde olabilirsiniz. Hafife almayın diyoruz bu dönemde sizlere. Yani aşk ve ilişkiler konusunda bayağı etkilenecek görünüyorsunuz ve birilerini ailenizle tanıştırabilirsiniz. Sadece uyarım 25 Haziran'dan sonra tanıştırmanız malumunuz. 25 Haziran'dan sonra gerçekleri göreceğiz. Ne kadar sevdiğimizi, ne kadar sevmediğimizi ya da ne kadar doğru bir kişi olduğunu göreceğiz. O yüzden 25 Haziran'ı beklememiz doğru olacaktır diyoruz. Yani ilişkiler konusundan sonra birazcık böyle para da değişimler, belki de eşinizin maddi kaynaklarında değişimler, belki de sizin ortak para evinizin ayrılması gibi durumlar ya da tam tersi birleşmesi gibi durumlar karşınıza gelebilir. Mantık ve duyguyu %50 %50 kullanmaya bence özen gösterin bu süreçte diyoruz.